Şimdi her yıl özellikle yaz aylarında orman yangınları haberlerini sıkça alıyoruz. Bu yıl geçmiş yıla, son 2 yıla nispeten daha iyi bir seviyede olduğumuzu söyleyebiliriz. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi olağan dışı meteorolojik şartların olmaması. Diğer taraftan geçmiş yıllara nazaran genellikle orman yangınlarla mücadele eden Orman Genel Müdürlüğü'nün belirtilen hususlardaki tedbirlerini alarak daha hazır bir vaziyette, daha güçlü bir organizasyon yapısıyla ilk çıkan yangınlara kısa sürede müdahale edip yangınları kontrol altına alması. Özellikle poyraz ve lodos rüzgarlarının olduğu dönemlere ben dikkati çekmek istiyorum. Yine sıcaklıkların 35-40 santigrat derecelere ulaşması durumunda yine vatandaşlarımızın bu meteorolojik parametrelerin olduğu zamanlarda çok daha dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum. Zira bu parametrelerin, bu meteorolojik parametrelerin riskli seyrettiği zamanlarda yangın tehlikesinin çok yüksek olduğu dönemlere bu tekabül ediyor. Türkiye'nin Orman Genel Müdürlüğü'nün organizasyon yapısı itibariyle yangınlara çok süratli bir şekilde müdahale ettiğini ifade edebiliriz. Bunun geçmiş yıllar itibariyle 20-25 dakikalardan başlayıp bu yıl itibariyle 10-12 dakikaya kadar ilk müdahale süresini düştüğünü ifade edebiliriz. Bazı yangınlarda 5-6 dakika içerisinde, bazı yangınlarda bu 15 dakika olabiliyor. Bunun en büyük sebebi de zaman zaman yol ağının veya arazi yapısının kırıklı olduğu, yetersiz olduğu durumlarda bazı yangınlara 15 dakikanın üzerinde durumlarda müdahale ediliyor. Ama ortalama itibariyle bakıldığında Türkiye yangınlara 10-12 dakika içerisinde müdahale etmekte olup bu konuda Avrupa'da lider durumdayız yangınlara müdahale açısından. Bunu sağlamak için de aslında kullanılan teknolojileri incelemek, irdelemek lazım.
Sezonumuz, yangın sezonu henüz bitmedi. Bunu unutmamak lazım. Zaman zaman serin havalar olsa bile yaz ayında olduğumuzu unutmamamız lazım. Kısa sürede değişken periyotlarda anormal sıcaklıkları her zaman yaşayabiliriz. Meteorolojiyi iyi takip etmek gerekiyor. Benim burada belirtmek istediğim Eylül ayı, hatta Ekim ortalarına kadar Türkiye için özellikle Akdeniz ve Ege bölgelerinde yangın tehlikesinin devam ettiğini, bu hususu dikkate alarak hareket etmek gerektiğini ifade etmek gerekiyor. Yine bu bölgelerde poyraz ve lodos rüzgarlarının estiği zamanlarda hususen daha dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum. Diğer taraftan yangın tehlikesinin, ki yangın başlamadan önce meteorolojik parametrelere ve vejetasyon yapısına bağlı olarak yangın tehlikesinin maksimum seviyede olduğu zamanlarda genel müdürlüğümüzün ya da illerde valilerimizin dikkat çektiği noktalara vatandaşlarımızın uyması, ormana girişlerin yasak olduğu zamanlarda ve bölgelerde bu hususlara riayet etmelerini hasreten ben tavsiye ediyorum.